Çok teşekkür ediyorum bu değerli panel için ve düzenleyenlere, emeği geçenlere de. Türkiye'de tüketicinin bilinçli hale gelmesinde tabii ki pazar yerlerinin de onları bilinçlendirmedeki çabasının da çok büyük bir katkısı var. Ben bir şey söyleyebilirim burada. Yurt dışında KOBİ'leri götürmekte yaşadığımız en büyük zorluk aynı zamanda satıcıların da Türkiye'de pazar yerlerinde çok destek görmesi, büyütülmek için büyük çabalar sarf edilmesi, yurt dışında aynı çabaları göremediklerinde ve yolculuğun bir miktar daha uzun olduğunu fark ettiklerinde aslında Türkiye'deki e-ticaret ekosisteminin hem tüketiciyi hem de satıcıları ne kadar geliştirmekte çaba harcadığını farkına varıyorlar. Bu yolculukta da tabii o zaman biz devreye giriyoruz. İşte KOBİ'lerin bu yolculukta yaşadığı zorlukları özellikle yurt dışında e, bertaraf etmek için çaba gösteriyoruz. E, ekosistem büyüdükçe e-ihracatta e, onunla birlikte büyüyecek. Bence artık bu bilinç oturdu.